bir sıfır. Emre golü atıyor. Ardından Nasır'ın orta içeri doğru. Ceza sahası içi bir şut Samet. Nasır. Çizgide içeri doğru çevirdi. Sekte Emre vurdu. Atamıyor. Nasır'ın şutu. Kaleye doğru. Mustafa Samet Uzun. Samet gidiyor. ikiye bir geldi. Samet. Samet Uzun. Çok kötü bir pas Emre'ye. Açısı o kadar. Göker. Fatih araya girdi. Pası Emre Sipahi. Emre birebir de etkili bir isim. Emre açı arıyor kendisine. Pasını verdi. Mert'in şutu. Adesso takımı şu anda tüm hatlarıyla kendi yarı sahasında. Son on dakika mücadelede. Emre döndü vurdu. Ceza. İşaret geldi. Fatih vurdu topu. Mücadelede son düdük geliyor. Adesso ise bu aşamada veda ediyor.